Bir erkek olarak toksik ilişki içerisinde kalıyorum. Baksanıza, erkek ama ne kadar güzel soru sormuş. Aferin sana. Beni her şeyde ikinci planda tutuyor. Canım benim, hem cinsim. Ondan sonra gelişime açık cinsiyet. Sana şunu söyleyeyim. Bu annenle alakalı. Büyük bir ihtimalle kardeşlerin ya da annenle nasıl bir ortamda büyüdüğünü bilmiyorum ama hep böyle kendini böyle dışlanmış, sevilmemiş olarak görmüş ya da öncelik edilmemiş bir evlat olabilirsin. Anneyle bağ, karşı cinsle bağı da belirler. Bu sefer seni ikinci planda tutacak, seni sürekli çocukluk paternini alacak kadınları buluyorsun. Bunu tabii ki bilinçli yapmıyorsun, bilinç dışın yapıyor. Tabii ki görünür olmak ihtiyacın yüksek ve ön planda tutulma ihtiyacın yüksek. Gerçekten bunu istiyor musun? Hem cinsin. Ha? Gelişime açık erkek cinsiyeti. İstiyor musun? O erken boşanma da var mı? Önemli değil. Varsa yoksa onu da hallederiz. 16 Ağustos'ta Vadi İstanbul'a gel. Al biletini gel. Tamam, tek başına gel. Çat, onu da hallederim. Hiç merak etme. Hem cinsin. Hem cinsin.